Merhabalar, Karısını Şapka Sanan Adam kitabımız. Bizim için çok önemli olan şeyleri basit ve aşina olmalarından dolayı göremeyiz. Gözümüzün önünde olan şeyleri fark edemeyiz. Bu yüzden kişi araştırmasının gerçek temellerinden hiç etkilenmez. Bir insanı anlamak istediğimizde onun hayat hikayesini, gerçek ve en derin hikayesini sorarız. Çünkü her birimiz bir biyografi, bir hikayeden ibaretiz. Her birimiz algılarımız, duygularımız, düşünce ve davranışlarımızla bilinç dışı olarak içimizde sürekli etkili bir hikayeyi yapılandırırız. İçsel konuşmalarımız, sözel anlatılarımız da buna dahildir. Biyolojik ve fizyolojik açıdan birbirimizden pek farklı olmasak da tarihsel olarak hikayelerimiz açısından hepimiz birbirimizden farklı ve özgün kişileriz. Kendimiz olabilmek için kendimize ve hayat hikayelerimize sahip çıkmalı, gerektiğinde de elden çıkarmalıyız. Kendimizi hatırlayarak bir birikim oluşturmalıyız. Kendimizin içsel oyununu, anlatısını biriktirmeliyiz. Yani kişinin kimliğini ve benliğini koruyabilmesi için süreklilik gösteren içsel bir hikayeye ihtiyacı vardır. Psikanalizin amacı, yanlış ve gerçek dışı hatıraların yerini geçmişin gerçek anı ve yaşantılarıyla değiş tokuş etmektir. Geçirilen nöbetler sırasında da işte bu gerçek ve derin anılar uyanmaktadır. Evet, Oxford Üniversitesi mezunu yazarımız Amerika'da yaşamış İngiliz nörolog ve kendisinin bu şekilde vakalarını ve hastalarını anlattığı kitapları var. En kaba tabiriyle insanın beyni bozulunca hayatı ve çevresi ne hale geliyor, nasıl hayatlar, nasıl düzenler yaşanıyor, o beynin işleyişindeki bozulmalar nasıl oluyor, işte bunlar var kitapta. Bunları da e, bazen uç örneklerle, bazen de kısmen bilindik vakalarla anlatıyor. yirmi kadar hastasının durumu var kitapta. İşte bir tanesi karısını şapka sanan adam. Nesneleri tanıyamıyor bu adam. Onları sadece şekillerine göre kısmen algılayabiliyor. Ya da işte bedenini hissetmeyen bir kadın, e, bacağının varlığına şaşırıp bu da ne ya diye yataktan düşen bir adam. altmış yaşına kadar ellerini kullanmamış bir kadın, sürekli bir tarafa doğru eğik duran bir adam. Bedeniyle ve dış dünyayla sol taraf kavramını kaybetmiş, sol tarafını hiç algılayamayan bir kadın. Yani o kadar ki tabağın sadece e, sağındaki yemekleri görüp yiyebiliyor. Çünkü solundaki yemekleri görmüyor. Yine otistlerin durumu uzunca anlatılıyor. Hatta bilinçli bir şekilde onlarla empati yapabileceğimiz kadar belki ayrıntılı anlatılıyor. Yani otistik hastaların düşünce tarzı ile ilgili işte çokça e, şeyden bahsediyor. Onların nasıl her şeyi dolaysız ve somut bir şekilde düşündüğünü anlatıyor. İşte bu tarzda durumlar var. Artık yani ilginç mi dersin, özel mi dersin, sıradan mı dersin? Şimdi beyin dediğimiz organ tamam çok eşsiz, ne bileyim çok güçlü, çok sihirli bir şey. Bunlara amenna ama yani bir de bir hali var ki o buluttan nem kapan, o çok hassas hali, orası işte Başımıza iş açan durumu. Yani bir kere çok alıngan. Yani ufacık bir şeyin yeri değişsin ya da ufacık bir şeyi yanlış anlasın. Çok zor oluyor eskiye dönmesi. Çok zahmetli oluyor. Çok aşamalardan geçmesi gerekiyor tekrar o eski haline, sağlıklı haline geri dönmesi. Hadi döndü diyelim, yine de uzunca bir süre tavrını yapıyor. Yani sen misin bir şeylerin yerini değiştiren, sen misin yanlış anlayan diye burnundan getiriyor yani. Doktorumuzun, yazarımızın hastalara yaklaşımı hoşuma gitti benim. Yani bu hastalarımız hayatlarını bu şekilde sürdürürken doktorumuzun onlarla ilgilenme şekli, yaklaşımı hoştu. Onlar da neyin yetersiz olduğundan ziyade neyin korunmuş ve sağlıklı olduğuna bakıyor. Ama tabii ki de yani tedavi için yapılan her şey yapıldıktan sonra. Yani onları bir vaka olarak değil de bir karakter olarak, bir birey olarak ele alıyor ve hayatlarını artık bu şekilde geçireceklerse nasıl verimli ve mutlu geçirebilirler ona odaklanıyor. Şimdi gelelim kitabın kitaplığına. Yani biz bir tıp öğrencisi değilsek, bu bizim branşımız değilse ve o halimizle okursak nasıl bir okuma bizim için? Şimdi benim cahilliğimi bilmiyorum ama kitap sanki biraz fazla ders kitabı niteliğinde. Hatta bir test sunumu gibi geldi bazen, çünkü o tıbbi terimler, tabirler, anlatılar o kadar yoğundu ki. Tamam, bunları böyle e, hani peynir ekmek gibi anlatmış ama muhataplarının sen ben olabileceğini düşünmüş mü acaba? Yani keşke bunları böyle bir filtreden geçirseymiş. Hani dediğim gibi kitap, hani yararlı kitap, faydalı kitap, enteresan şeyler var. İşte vakalar olsun, ilginç insanlar olsun, insan beyni olsun. İşte bu nasıl falso yapıyor. Ya bunların hepsi garip ama hani okurken de e, yoruyor yani. Şimdi öbür türlü adam nörolog, yani adamın bilgisine, birikimine bir şey söyleyecek bir halimiz yok. Ki zaten biz hani doktor görünce ceket ilikleyen bir kuşağız. Yani not vermeyelim kitaba. Çünkü okuma süreciyle ilgili ya da kitabın sende oluşturduğu o basınçla ilgili diyeyim. Yani üç diyeni de anlarım. Çünkü anlamamıştır, sarmamıştır konu onu ya da branşıdır, e, hakimdir konuya, okumuştur ve on numara kitap der. O yüzden artık keyfiniz veya sabrınız bilir diyeyim. Herkese iyi okumalar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.